Yo yo, çok basit bir şey. İstediğin zaman düz gideceksin, istediğin zaman sağa veya sola çevirip pimini takacaksın. Çok basit bir olay.
Mehmet, gerekirse bu takılıp çıkarılabilir yani, değil mi?
Yok yok, oralara gelmez.
Tapan.
Abi yaptırabilirsen orada yaptırırsın, o sen bileceksin. Abi uymaz diye bir şey yok, yaptırırsın. Şimdi birazdan bitmek üzere.
Kültivatörümüze
Saat 1:30 gibi falan sana komple hepsini.
tapan taktırıyoruz.
Arka tesviye bıçağını da takacağım.
Mehmet Ustam takıyor.
Arka bıçağını takacağım.
Eli bayağı yatkın.
Kovasını da takacağım.
Hiçbir şekilde kaynak yapmaya gerek kalmadan yapıyor.
200 kilo civarı gelir herhalde.
Sabit Ağa'nın oğlu
Bu yetersiz gelirse.
Cumali.
Ama işini görür ya, sen tavuk kümesi ağır değil zaten. Var akşam şurada sürüyor. Abi ağacın hazır var zaten. Ama siz onu istemediniz. İstiyorsanız ondan da bir tane verelim. Çünkü sen ona bir 400-500 kilo kadar kum çakıl koyacaksın ki traktörün küçük olduğu için arkasını kaldırmasın. Kum veya çakıl koyup ağırlaştıracaksın. Ki traktörün arkasını havaya kaldırmasın. O ne zaman kullanmak istiyorsan o zaten pulluk kültivatör gibi söküp takıyorsun kolları. O 15 lira size 13 bin lira sayacağız. Evet.
Mehmet, bazı yerlerde kaynak yapıyorlar. Sen hiç kaynağa falan gerek duymuyorsun.
Para var. 13 bin liradan açarsın.
Çok güzel.
Bir yükleme yaparken ağır bir şey kaldırdığın zaman traktörü devirirsin, 150 bin lira masraf açarsın.
Çok güzel.
Anladın mı abi?
Kültivatörümüze Malatya'da gemiciler olarak bilinen ünlü bir remork, pulluk, kültivatör gibi malzeme üreten bir yerde kültivatörü aldık ve aynı zamanda kültivatörümüze bir tapan taktırdık.
Zincirli tapan. Mehmet Ustam çok özenle bu tapanı yaptı. Bu tapan sürüm sonrası hem kesekleri parçalama hem de düzeltme işlevini görüyor. Kültivatörle çift sürmeyi ilk defa deneyeceğim için birçok arkadaştan bilgi aldım. Burada önemli olan Henry George Ferguson, İrlandalı ünlü bir mucidin bilgisinden söz edelim. Üç noktalı askı sistemi. Üç noktalı askı sisteminin mucidi Henry George Ferguson'dur. Zaten Massey Ferguson 3 nokta askı sistemiyle övülür. Evet, birincisi orta kolun takıldığı nokta. Orta noktayı önerdiler. İkincisi yan kollar. Bu sol yan kol. Şu da sağ yan kol. Bu da orta kol olarak niteleniyor. Bir de yan tarafta gergi kolları var burada. Bu soldaki, diğeri de sağdaki. Bunların ayarı son derece önemli. Aslında çok basit. Kültivatörü düz bir zeminde bırakıp bütün ayakların eşit şekilde yere değmesi sağlanmalı ve orta kolun ise çok düzgün bir şekilde görünmesi. Hatta şu tekerlekle Şu noktanın iyi kesişmesi, yine bu tekerleğin ise şununla iyi kesişmesi gerekiyor. Ön arka bıçakların dengesini sağlamak için de orta koldan ayar yapmak gerekiyor. Çift sürerken en önemli birim buradaki kontrol panelidir. Buna kontrol paneli deniliyor. Yeni nesil traktörler için tabii söylüyorum. Koltuğa yakın olan, bir de koltuktan uzak olan, yani çamurluğa yakın olan. Çamurluğa yakın olan tamamen inik halde olmalı çift sürerken. Koltuğa yakın olanı ise derinliği ne kadar istiyorsak ona göre ayarlanmalı. Bütün bu ayarlar yapıldıktan sonra artık iş liftomatiğe kalmıştır. Liftomatik de budur. Şuradaki düğme. Evet, şu düğme liftomatik düğmesi. Artık bundan sonra kültivatörü kaldırma, indirme işlemini liftomatikle yapabilmemiz mümkün. Traktörümüz T3 75B bahçe modeli bir traktör, 75 beygir gücünde. Yani 100 dönüme kadar, 150 dönüme kadar bahçesi olanlar için ideal bir traktör diyebiliriz. Şimdi traktörün bir de sesini dinleyelim.
Tabii benim gibi bir acemi çift sürerse manevralarda zorluk çeker ve böylelikle çitlerin direklerine zarar verme olasılığı çok yüksek. Ben de bunun gibi iki tane beton dikmeyi kırdım. Ayrıca bu kayısı ağacımızın köküne de zarar verdim. Bunu birazdan macunla kaplayıp bunun yarasını sarmaya çalışacağım. Buraya da ayna çarptı. Tabii traktörün sol aynası da maalesef kırıldı. İşte böylelikle 2-3 zayiatımız ortaya çıktı. Bundan sonra herhalde daha da dikkatli bir şekilde çift sürüp manevra yapabileceğim. Bunlar da yeni diktiğimiz ağaçlar ya da kayısı fidanları. Mevcut kayısı fidanlarımızın türü iyi olmadığı için bunları yaklaşık bir ay kadar önce diktik. Bunlar da filizlenmeye başlamış.
Yeşermişler. Artık geleceğimiz, umudumuz bunlar olacak. Evet, ağaca çarpan ve dolayısıyla kırılan traktörümüzün aynası bu. Öyleyse 2 adet çit direği, bir adet kayısı kökü ve bir adet traktörümüzün aynası zayiatı verdik. Bu 4 günlük bahçe sürümü sırasında. Çift sürerken iki takviye, evet, iki takviye, 3 vites şeklinde kullandım. Devri de 15'e, 15 gaz olarak bilinen noktaya getirdim şuraya. Evet. Bu şekilde. Liftomatik de şurada. Buraya basıldığında kültivatör kalkıyor. Basıldığında iniyor. Yani artık ayar bu liftomatikte yapılıyor. Durum böyle. Evet. Zayiatımız görülüyor. Hem enine hem de boyuna kültivatörle sürdüğümüz bahçemizin sürümü bu şekilde. Derinlik yaklaşık bir karış, yani 20 santim dolayında oldu.
İşte sürüm bu şekilde. Tabii sürümle birlikte bahçe daha da güzel bir görünüm kazanıyor. Bugün 30 Nisan Çarşamba. 4 gün boyunca bizim bahçeyi hem enine hem de boyuna kültivatörle sürmeyi başardım. Hayatımda ilk defa böyle kültivatörle, traktörle çift sürmeyi denedim. Bana birçok kişi de yardımcı oldu. Kültivatör nasıl ayarlanır, traktör nasıl sürülür? Bu konuda birçok arkadaşım bana yardımcı oldu sağ olsunlar. Yavaş yavaş bahçeyi hem enine hem de boyuna olmak üzere iki kez sürdüm. Çok da güzel bir görünümü oldu. Bu yıl ya da bu yaz suyumuz kıt. Çat Barajı'nda bir kez su verecekler. Dolayısıyla en az iki sürüm daha yapmam gerekiyor susuzluktan dolayı. Evet, görünüm bu şekilde.